Bitlis Valisi Ahmet Karakaya, merkeze bağlı Değirmenaltı Köyü ve Güroymak'a bağlı Yazıkonak Köyü'nde karla mücadele çalışmalarını inceledi. Karakaya yol açma çalışması yapan rotatife binerek karla mücadele çalışmalarına bizzat katıldı. İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Adem Aydoğdu'dan bilgi alan Vali Karakaya, çalışanlara tatlı ikramında bulundu. Vali Karakaya, 306 köy yolunun kardan dolayı kapalı olduğunu ancak ekiplerin açma çalışmalarını sürdürdüklerini söyledi.
Beklediğimiz kar yağışı bildiğiniz üzere başladı. İnşallah karın bereket olduğuna inanıyoruz. Tabii kırsal mahallelerimizin de, ana yollarımızın da kar temizliğinin yapılması çok önemli. Vatandaşımızın güvenle evlerine ulaşabilmeleri için. Bu çerçevede gerek İl Özel İdaresi ekiplerimiz, gerek karayolları ekiplerimiz yoğun bir şekilde çalışıyor. Tabii şehir içinde de belediyemizin ekipleri elbette çalışıyor. Bu çerçevede biz de arkadaşlarımızı ziyaret etmek istedik. Kolay gelsin diyelim dedik. Hem sahada çalışmaları görmek, denetlemek gerekiyor zaman zaman. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık 50 santim civarında kar yağdı son 1-2 günde malumunuz. Tabii bu kırsal mahallelerde çok daha fazla olabiliyor. Bu çerçevede 10 şantiyemizde 70 civarında iş makinamızla, 100 civarında personelimizle yoğun bir çalışma yapılıyor. İnşallah bu hafta sonunda bu yol açma çalışmalarımız devam edecek ve pazartesiye kadar tabii yağış durumuna da bağlı olmak kaydıyla ekiplerimiz yollarımızı güzel bir şekilde açmış olacaklar. Mümkün mertebe özellikle geç